Hayır en son ha elinden bunu çıkaracak ha.
He. Kars'ın Akyaka ilçesine bağlı Kaya Köprü köyünün Kars çayında. <laughs>
Ay ya. Konuşma ya.
Ola bir yıkıl, ola bir yıkıl.
Ay işkence oldu.
Abi yukarıya doğru gel.
Burhan oraya atayım mı?
Orada balık ne arasın? Bak yukarıda kesin olar. Bu yukarı gel. Ay Serap. Şimdi atarken bak bir öne salla bir. Geri gelsin iki, onu üçüncüyü at.
Tamam. Atayım mı?
Hakikat ben de onu hiç denemedim.
Atayım mı?
He. İle yapmak lazım.
Atayım mı? Bir, iki.
İki. Ve de. Hah. Yine atıldı ama bak orada balık varsa balıkların vay hallerine artık kaçacak yerler olmaz.
Ya.
Hadi toplayıver bari.
Hayır, toplayıvereceğim. Hiçbir şey de yok.
Yokmuş da yani sen açabildiğin kadar açtın.
Ya Burhan Allah aşkına gittin oralarda tuttun.
He?
Aha balık.
Üstüne mi bastın? Ayağın altında mı kaldı balık?
Abartma ya. <laughs> Yok demem alır.
Yok. Yok yok yok.
Bir tane tutabildiğim.
O taşı bir kaldır sen Allah içinden boşalt ya.
Ay Burhan taş yok ki bunun içinde.
İki tane var.